Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi yürüyüş yoluna giriş kapısını kapatmışlar. Bugün e, <laughs> kötü hava bekleniyor. Aslında yağmur yağmaya başladı bile çoktan. Herhalde insanlar oraya girip de e, kendilerini zora sokmasınlar diye kapattılar. Yoksa bu videoyu e, yürüyüş yoluna çekecektim. Ama bugünlük öyle gözüküyor ki normal asfalt yolda çekiyorum. E, ancak etrafta gördüğünüz gibi yine orman, ağaçlar ve doğa var. Ne yapıyoruz? Ee, uzun zamandır bir YouTube projesi yapmak e, aklımdaydı. E, fakat buna vakit yoktu. Bu yüzden bu projeyi oldukça ertelemiştim. Ama birkaç gün önce e, hani insanın kafasına bir ampul yanar ya, öyle bir ampul yandı kafamda. Ve dedim ki ya ben zaten her gün yürüyüşe çıkıyorum. E, bu yürüyüşe çıktığım zamanlarda bu YouTube projesini gerçekleştirirsem acaba bir taşla iki kuş vurmuş olur muyum diye düşündüm. Ee, ve bunu deneyeceğiz. Yani dediğim gibi bugün asfaltta yürüyoruz ama e, normalde doğada yürürken çekeceğim e, videolar olacak bunlar. <laughs> İlla yürüyüş de olmayabilir tabii. Kayaking olabilir, e, rafting olabilir. Rafting yaparken video çekmek çok kolay olmayabilir. <laughs> Konuşmak çok kolay olmayabilir. Ama kayaking yaparken olabilir. Bu tip videoları çekerek e, şey yapmaya çalışacağım. İşte e, yorumlar, sizden gelecek olan soruları cevaplamak ya da aslında pek ciddi olmayan konuları belki de e, konuşmaya çalışacağım. Çünkü küçük meseleler gibi gözüken meseleler aslında bazen büyük meselelerden daha önemli olabiliyor. E, bilhassa günümüzde gözümüze büyük meseleler gibi sokulan şeyler göz önüne alındığında. Yeni taşındığımız bir yer olduğu için bu yoldan daha evvelden yürümemiştim. E, şimdi yürüyoruz. Bakalım aşağıya da gidiyor galiba. Eğer aşağısı açıksa aşağıdan da yürümeye devam ederiz. Ee, yürürken konuşmak benim çok hoşuma giden bir şey. Ee, şu ana kadar muhabbetlerinden zevk aldığım birçok insanın hafızamda yürürken konuştuğumuz e, konularla kalmış durumda. Bunun sebebi bilmiyorum. Belki de insan vücudunun oksijeni yürürken daha efektif bir şekilde tüketmesiyle alakalı olabilir. Ama geçmişte de yürürken ders veren hocalar, Aristo bunlardan biriydi zannedersem, ve uzun yürüyüşlere çıkan insanlar, işte Goethe gibi, Wagner de bunu yapıyordu bildiğim kadarıyla. Tarihte bayağı görünen vakalar. O yüzden yürüyüşü seviyorum. Yürürken konuşmayı da seviyorum. Bir de yürürken konuşurken şey ihtimal olmayacak. Herhangi bir yerde herhangi bir kağıda bakma ihtimali olmayacak. Bu yüzden her şey spontane gerçekleşecek. Bu da güzel.
Ee, yani <laughs> tabii çok saçmalarsam <laughs> montajda keserim bunları ama ağzımdan çıktığı gibi e, kameraya yansıyacak. Kendimi çok çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü beni görerek ne yapacaksınız diye düşünüyorum e, arkadaşlar. O yüzden gezdiğim yerleri, dolaştığım yerleri göstermek çok daha iyi olacaktır. Ee, benim için başka bir ne diyelim motivasyon da e, bu konuşmaları yaparken nefes nefese kalmamaya çalışmak. E, bu da ister istemez benim e, performansımı yükseltmem için e, güzel bir motivasyon kaynağı olacaktır. E, böyle. E, ilk video olarak herhalde çok fazla uzatmayacağım. Çünkü aklımda çok fazla bir şey yok konuşacak. E, o yüzden erkenden e, kapatırım diye düşünüyorum. Birkaç dakikalık bir video. Uzun videolar olmayacak bunlar. Kısa videolar olacaklar. Yani böyle beş altı dakika içinde belki de e, dinleyebileceğiniz videolar olacaklar. E, çok fazla da şey yapmak istemiyorum. Yarım saatlik, bir saatlik videolar atmak istemiyorum. Çünkü onun için gerçekten büyük bir montaj kapasitesine ihtiyaç var. Ki benim ne montaj bilgim var, ne montaj yeteneğim var, ne de montaj kapasitesi var bende. <laughs> O yüzden geldiği gibi koyacağım videoları. Doğa sözü vermiştik. Biraz da doğayı gösterelim. Bu bölgede çok fazla kanguru var. Ee, illa bu bariyerin arkasında değil, bariyerin önüne de geliyorlar. Ee, çünkü açıklık alan burası. O yüzden e, buradaki çimenleri yemek için buraya geliyorlar. E, belediyeyi kınıyoruz. Bu kadar büyütülür mü hiç otlar diyerekten. E, herkes kendi kapısının önündeki otları kesmiş görüldüğü gibi. Ama belediyeyi bu davranıştan dolayı kınıyoruz. Yeni bir belediyedeyiz. Yeni bir belediyedeyiz. Ee, Brisbane Belediyesi'ne ait değiliz. Ipswich diye bir şehrin belediyesine aitiz şu anda. Eh, biraz daha e, geri kalmış şehir demeyelim de biraz daha rahat bir şehir burası. O yüzden bazı hizmetler görüldüğü gibi aksayabiliyor. Ee, Brisbane'a kırk kilometre kadar daha uzakta bir yerdeyiz şu anda. Ee, bizim istediğimiz gibi bir hayat şekli, e, şehir merkezinde pek yakın olmadan daha çok doğayla iç içe bir hayat yaşamak üzere buraya geldik. Ee, umarım istediğimiz gibi olur. Şu ana kadar gayet güzel gidiyor her şey. Neyse, sözü daha uzatmayayım. Bu videonun altına konuşulmasını istediğiniz konuları yazarsanız böylece herkesin ilgisini çekecek olan konuları konuşuruz. Ee, videolara daha eğlence hale gelir umarım. Görüşmek üzere.